Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Evet, hatırlarsınız en son sizlerle batık geminin içine girmiştik ve bir miktar kitap, TNT ve birkaç yiyecek bulmuştuk. Şimdi onun içinde bir de harita bulmuştuk arkadaşlar. Şimdi o haritanın gösterdiği yere gideceğiz ama öncelikle gerektiği kadar bir yemek toplamamız gerekecek. Çünkü çok acıkacağız. Şimdi şöyle göstereyim size. Şu haritayı bulduk. Haritayı ele aldığımda biraz oyun kasıyorum olsun. Şöyle koyayım. Şimdi sol alt köşede, siz can ibresinden görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam sol alt köşede bir çarpı işareti var arkadaşlar. Biz şu an buradayız. Şöyle mi gideceğiz? Evet, neyse bu haritanın olduğu yere gideceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi öncelikle yemek toplayacağız. Eğer ki yemek toplamamıza rağmen video 20 dakikayı geçerse bir dahaki videoya da sarkabilir. Şimdi hızlıca yemek toplayalım arkadaşlar. Şunu bırakacağım. Artık domuz öldürmeye de başlayalım. Aç kalmaktansa. Tamam. Şurada yumurta gördüm, onu alacağım. 4 ile geçelim de bir de yumurtayı kırarız. Tamam. 5 tamam, şunu da ya da bir tane daha hayvan çeşidi bulalım da. İnek olur. Aha, inek. Koyun olur diyecektim, inek. Gel bakayım inekçik.
Bir ara dedim herhalde saman var diye hep bana geldi. Gel. Gel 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 gel. Yedirip öyle mi? Tamam. Şimdi bunları hemen fırına verelim. O arada biz de <clears throat> kılıç yapalım. Kılıca ihtiyacımız olacak. Maden macerası orada bitmedi arkadaşlar. Biz oraya gideceğiz. Ama biraz geliştikten sonra gideceğim. Yoksa onu unutmuş değilim arkadaşlar. Dikkatimi dağıtıyor. Hemen buğdaylarımızı da toplarız. Şunu verelim fırına. Biz orada buğdaylarımızı toplayalım. Tamam. Şunlar olmuş. Çapayla. Ben bunu balta zannettim arkadaşlar. Sonradan fark ettim çapa olduğunu. Hep kurumuş. Bakamadık ki buralara. Kamışlarımıza bakalım biraz. Burada balıklar da var ama bunları da avlayacağız ama bunlara bir tuzak kuracağız arkadaşlar örümcek ağından. Ya da oltayla mı artık avlarız. Denize mi düştü bir tanesi? Şunu toplayalım. Uzağa dökmeyelim. Bak. Bunda bunlar çabuk büyüyor arkadaşlar. Bak. Ben seni yeni topladım. Kamış bahçeleri içindeyiz arkadaşlar. Pardon. Onu da öğrenmiş oldum demek. Onu suyun içine şey yapınca bloklaşıyor orası. Güzel. <clears throat> Şimdi uyuyalım. Sabah kılıç falan yaparız.
Kapıyı kırıyordum yanlışlıkla. Evet. <clears throat> Uyuyalım, uyanalım. Şimdi öncelikle fırınımıza bakacağım. <clears throat> Bu kamışlar bahçe beni delirtecek arkadaşlar. Hızlı şey oluyor o yüzden. Şimdi <clears throat> kılıç, şu anda tahta kılıç yapabiliyoruz. Başka yapamıyoruz. Taş toplayacağız o zaman. Bir de ne yapacağız demiştik? İhtiyaçlarımızı karşı, tamam. Bunlar şimdi dokunmayacağım. Bir serüveni başlatalım, öyle yaparız. Ben hızlıca taş toplayayım. Görevleri niye tekrardan veriyor bilmiyorum. Başarıları daha doğrusu. Maden bulmamız yok mu arkadaşlar? Neyse, amacımızdan şaşmayalım. Şurayı da toplayalım. Şimdi öncelikle taş kılıç yapacağım. Taş kılıç. Evet, taş kılıç. Yani dedim, yanlış mı söyledim? Bir tane daha yapalım. Nasıl yapıyormuş kılıç? Ha. Deniyoruz. Şöyle bol bol verelim. Çubuk. Pardon. İki kılıç. İki taş. Bir çubuk.
Tamam, 5 tane yeter. Bir kazma yapalım. <clears throat> Demir top bulursak toplarız. Tamam. Şimdi bu da kızardı. Tavuğu kızartalım. Evet. <clears throat> Şunları gördükçe arkadaşlar hatırlarsınız en başlarda bunları bulmuştuk bir piramitle. İkinci bölümde yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şimdi TNT. Bir at bulamadık arkadaşlar. Eğerimiz gitmiş. Eğer yapmamız gerekecek. Demek öldük gitti. Kağıtlar nerede? Hoppala. Neyse. Şimdi gereksiz, yani şu anda ihtiyacımız olabilecek şeyleri sadece yanıma alacağım. Yumurta kalsın. Yiyecek. Havuçları alayım. Odunlar lazım olur. Ha, kılıçları bir arada koyamıyoruz. Blok türü şeyleri şuraya koyacağım. Şunu şuraya koyalım. Şurada kalsın. Tamam. Toprak lazım olur. Evet, başka burada yemek türü bir şey yok. Tamam. Tavuğumuz da kızardıktan sonra artık serüvene başlayabiliriz arkadaşlar. Tamam. Ekmek yapalım. Ekmek yapalım. Ekmek yapalım. Ekmek doyurur arkadaşlar. Kızarmış ekmek yapmamız yok mu arkadaşlar? <laughs> Yokmuş. Tamam. Şimdi bir karnımızı doyurmamız gerekiyor. İnek eti kalsın. Ekmek. Taş mı yesek arkadaşlar? Neyse, inek etini yiyelim madem. Bir şey daha lazım. Havuç. İkilik doyuruyor. Tamam.
Şimdi gece olsun, biz o zamana kadar şuraları bir daha düzenleyelim. Artık bir daha serüvenden döndüğümüzde bakacağız. Şöyle. Bak. Tamam. Bak. Kamışlarımızı bir daha düzen. <clears throat> Yani amacım şu an akşam olmasını beklemek arkadaşlar. Çünkü bir de gece yola çıkarsak zombilerle karşılaşma riskimiz var. Tamam. 2, 3, 4, 5, 6. Ha, şuraya koymuyorum. Arkadaşlar kamış tarlamızı görüyorsunuz. Artık bundan sonra üst üste büyüsünler. Daha fazla yana doğru açılmayacağım. Şimdi gece olmasını bekleyeceğim. O yüzden etrafı biraz gezeceğim. Hey be. Şu madeni bir götüreyim size arkadaşlar. Bakalım kaçınız hatırlayacak. Şurada. Tek bloğu bile hatırlıyor. Hatırlıyorsunuz mu arkadaşlar? Şura bir. Heh. Bak. Tam şurası bakın meşale yanıyor orada. Tam şu anda İbre'nin gidip durduğu yer. Gideceğiz arkadaşlar, gideceğiz. Buralara da gideceğiz. Ama dersimizi aldık. Gelişmeden oraya gitmek yok. Bir miktar şey öldürelim, inek. Amacım eğer yapmak ama hem yiyeceğimiz de olur. Derisinden eğer yaparız. İnek eğer ve deri vermedi. Ne anladım ben bu işten. Gel bakayım. Dayı siz niye deriniz mi yok sizin? Bu yavru, bundan bir şey olmaz. Şu şuradan geliyor. Şu tepenin üstüne de bakılabilir aslında. <clears throat> Bir de buradan bakalım. Hey be. Sen yavru musun? Değilmiş ya.
Aferin. Bakın bu verdi. Bunları da pişirelim. Burası neymiş? Ne amaçla gidiyorduk hatırlar mısınız arkadaşlar? Bir köy arayışından buralara geldik. Böyle canımızı azaltmadan gideceğiz. İlk bölümde dedik ki biraz <clears throat> hazırlanalım. Sonra bir köy ararız dedik. Sonra bir piramit bulduk ikinci bölümde. Sonra o piramitten aldık, bir şeyler aldık. Ardından yeniden köy arayışına çıktık. Ama sonunda bulamadık ve yıldık. Ama değdi, burayı yaptık. Güzel bir yer bulduk. <clears throat> Madenlere gittik. Madenlerin içine girdik. Orada kaç kere öldük. Allah arkadaşlar. Tamam, uyuyalım. Ama büyük ihtimalle bir 20 dakika olmuştur. <clears throat> O yüzden bu videoyu burada bırakalım. Bir dahaki videoda tam şu haritanın gösterdiği yere gideceğiz ama biz neredeyiz bilmiyorum. Neyse. Evet, uyuyalım. Uyanalım, bırakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynamaya devam ettik. Bu kadar bırakalım dedik. Şimdi arkadaşlar hazırlığımızı yaptık. Bir dahaki videoda şu görmüş olduğunuz haritayı gösterdiği yere gideceğiz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.